Şuna bir bakalım mı? İllegal Hayatlar eee, on üç Ocak'ta sinemalardaymış. Ben bunu sabah görmüştüm. Bakmadık. Bir daha şunu kaçırdık, bakalım bir.
Bugün burada L M K P'mizin kabine seçimleri için toplandık. Biliyorsunuz oylarımız her geçen gün fişek gibi fırlıyor. Böyle giderse tek başına iktidar olmamız hiç de uzak bir ihtimal değil.
Ne görev verilirse ülkemiz için canla başla çalışırız başkanım.
Bu çocuk çok dürüst birine benziyor. İlk fırsatta partiden ihraç edelim. Başımıza iş açmasın.
Doğru.
İyi konuşuyor ama boş konuşuyor. Liderlik vasfı da yok zaten.
<laughs> Ya.
Anladın mı? <laughs>
O zaman oyunlar başlasın.
Eleştiri filmi anladığım kadarıyla. Tamamen bir Türkiye eleştirisi gibi.
Daha beteri de var.
Sevgili Ankaralılar, bu güzel şehrimize bir Transformers Park yakışmaz mı?
Once Upon a Time in Turkey.
Pisliğin üstüne basmışlar.
Bu ne? Bir tane daha mı var? Ha yok, farklı. on üç Ocak'ta sinema yönetmen kimmiş? Cenk Çelik. Hikaye Mahsun Karaca. Hikayede Mahsun Karaca varsa bence güzel bir şey gelebilir. <laughs> Nihayet oy vereceğim bir parti buldum. Yolunuz açık olsun. Bilmiyorum. İnşallah güzel olur ya. Bence güzel olur. Röportaj adam video zaten çok güzel. Yani bir buçuk saatlik röportaj adam kaliteli bir videosu olacak gibi. Hadi bakalım inşallah.